T V sekiz ekranlarında sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor kıymetli izleyenler ve şimdi konumuz Profesör Doktor Haşmet Mesut Özsoy. Kendisi kadın hastalıkları ve doğum uzmanı. Hocam hoş geldiniz.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler.
Bizler de iyiyiz, teşekkür ederiz.
Hocamızın nezdinde buradan da İzmir'e selamlar söyleyelim. Hocamız İzmir'den geliyor.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet hocam, bugün e, rahim duvarı polip ve kalınlaşmalar üzerine bir e, sorularımız olacak daha doğrusu sizlere. İlk olarak başlamak istiyorum. Rahim duvarı polip ve kalınlaşmaları nasıl tespit edilir?
Şimdi rahim duvarı e, ayrı bir organ olarak düşünebiliriz. Burada değişik patolojiler e, dönem dönem karşımıza çıkıyor. Kadınlarda e, yaş gruplarına göre de değişiyor. Özellikle ergenlik e, dönemindeki kız çocuklarında rahim duvarında e, bariz belirli e, kalınlaşmalar olabiliyor. Biz bunlara fizyolojik, yani doğal, tabii kalınlaşmalar diyoruz. Fazla tedavi için herhangi bir işlemde bulunmuyoruz. Doğurganlık dönemine geldiği zaman e, rahim duvarındaki kalınlıklar ve polipler yavaş yavaş problem oluşturmaya başlıyor. Özellikle e, adet düzensiz olan kadınlarda, aşırı derecede vajinal akıntısı olan e, kadınlarda, hiç doğum yapmamış olan ve çok doğum yapmış olan kadınlarda rahim duvarı kalınlığı önümüze büyük bir problem olarak gelebiliyor. Polip dediğimiz zaman e, kadınlarda özellikle tarifini e, sorduklarında şu şekilde anlatmaya çalışıyoruz. Bir mantar, küçük bir mantar olarak düşünün ve bunun e, bir veya birden fazla çok sayıda bir mantar kümesinin rahim duvarını kapladığını düşünün. Dolayısıyla bu da rahim duvarındaki e, hacmi genişlettiği gibi yüzey dokuyu da genişletiyor ve kanamalarda artmalara neden olabiliyor. Damarsal ağlardaki e, kanamaların kontrolü tamamen bu kalınlaşmaya ve poliplerin denetimine geçmiş oluyor. Düzensiz kanamalar, aşırı kanamalar, sık sık kanamalar ve cinsel e, ilişki sonrası kanamalarla karşılaşıyoruz. Hele hele biz bunu menopoz, menopoz dönemine yakın olan kadınlarda gördüğümüz zaman iş daha da ciddileşiyor. Kısaca ergenlik dönemindeki oluşan rahim duvarı kalınlaşmalarını biz doğal olarak kabul ediyoruz. Poliplere rastlamıyoruz. Doğurganlık döneminde başlayan rahim duvarı kalınlaşmaları ve poliplerin tehlike arz etmeye başladığını ama yaş ilerledikçe, süre ilerledikçe ve şikayetleri ilerledikçe menopoza yakın dönemde karşımıza e, üzücü e, sonuçlarla karşımıza çıkabilmekte.
Hocam bulgular nelerdir?
Bunlarda özellikle bel ve kasık ağrısı, e, adet döneminden önce başlayan e, lekeleme tarzında kanamalar, Adet döneminde kadınlarda e, aşırı kanama, pıhtılı şekilde kanama ve ağrılı kanama şeklinde karşımıza çıkıyor. Adet dönemi bittikten sonra yine lekelenmeyle devam ediyor. Biz e, genelde normal kontrollerine gelen kadınlarda bize ifade ettiklerinde adet öncesi ve adet sonrası lekelenmelerin gayet doğal olabileceğini söyleyebiliriz. Ama ultrasonda, kontrolde bunlarda ya mutlaka bir poliple karşılaşıyoruz ya da rahim duvarıyla karşılaşıyoruz, kalınlaşmasıyla karşılaşıyoruz. Tabii bu süreç ihmal edilip devam ettiği sürece özellikle menopoza yakın olan kadınlarda rahim duvarı kalınlaşmasından bir kanser dokusu karşımıza ortaya çıkıyor.
Hmm.
Polip zemininden de kanser hücrelerinin yuvalandığını ve oradan e, menşe aldığını bilimsel olarak biliyoruz.
Hocam e, ne, ne zaman görülür? Yani yaş olarak ne?
Yaş ilerledikçe e, özellikle hiç doğum yapmamış olan kadınlarda e, poliplere daha sık rastlıyoruz.
Hı hı.
Polipin e, Türkçe karşılığı e, rahim duvarının katlantı halinde kalması, düzelmemesi ve o katlantıdan bir kitle ortaya çıkması. Polip ve miyom hiçbir zaman karıştırmamamız gerekiyor. Miyomlar daha iri, daha büyük, sert kitlelerdir. Polipler daha zemine yakın mantar şeklinde e, oluşan e, oluşumlardır. Bunlar da e, özellikle e, yaş ilerlediği zamanlarda, menopoz ya da premenopoz dediğimiz menopoz öncesi durumlarda zemininden e, kanser hücrelerinin ürediğini biliyoruz. Yapılan patolojik bilimsel çalışmalar bu şekilde. Polip almak tabii ki burada yetmiyor. Rahim duvarı kalınlaşması da yine menopoza yakın dönemlerde östrojen hakimiyetinin tüm vücuttan çekilmesiyle bir nevi rahim duvarı hakimiyetine bırakılması ve dolayısıyla bu kalınlaşma sonucunda e, anormal hücrelerin oluşması ve bu hücrelerin de e, biyopsiyle tespit edilerek kanser hücrelerinin ortaya çıkmasıyla karşımıza çıkıyor. Yani kısaca anlaşılır bir dilde söyleyeyim, rahim duvarı kalınlaşmasında ve poliplerde ileri yaşlarda, özellikle menopoz öncesi ve menopoz sonrası kadınlarda kontrol edilmediği takdirde, takip edilmediği takdirde kanser oranlarımız yüksek.
Hmm. Peki hocam bu hastalığın tedavisi var mı?
Tedavimiz, e, esas tedavimiz teşhisi koymadan önce düzenli check-up'lar ve kontroller. Bir rahim duvarı cumhuriyeti düşünün ve bu cumhuriyet içerisinde e, bilmediğimiz, şimdiye kadar ulaşamadığımız ve belki uzun yıllar daha ulaşamayacağımız bir döngünün, bir siklusun e, olduğunu düşünün. Burada e, normal rahim duvarı dokusundan bile günümüzde rahim duvarı kanseri yakalayabiliyorsak, Normal düzenli adet gören bir kadında, hiçbir jinekolojik problemi olmayan bir kadında, menopoza kadar süreçte her şey fizyolojik doğal olarak da olsa, menopoz sürecinde e, düzgün bir şekilde e, götüren bir kadınlarda yapılan biyopsi, kesin tanı çalışmalarında yine yüzde bir ile yüzde beş arası rahim duvarı kanserine rastlıyoruz. Polip ve rahim duvarı kalınlaşması olduğunda bu oran daha da artıyor. Esas tedavimiz erken tanı. Her e, kanser e, tipinde olduğu gibi amacımız burada erken tanının yanında erken dönemde ve zamanında doğru e, bir şekilde ve doğru kişiler tarafından müdahale edilmesi.
Güzel.
Kesinlikle hocam. E, tedavide P R P uygulamasından biraz bahsedebilir miyiz hocam?
P R P şimdiye kadar günümüzde e, tüm ülkelerde olduğu gibi Türkiye'de de, hatta Türkiye bu konuda daha da önde, kozmetik alanda kullanılmaktadır. Ee, özellikle cerrahi branşlar içerisinde ortopedi, kulak burun boğazda e, hem kozmetik hem de tedavi amaçlı olarak kullanılmaktadır. Ama jinekolojide yeni yeni gelişmeler oldu. Biz P R P'yi yine e, diğer alanlarda olduğu gibi e, hastadan aldığımız e, kan örneğinden içindeki onarıcı ve tamir edici hücreleri ayıklayarak rahim duvarına ve yumurtalıklara enjekte etmeye başladık. Özellikle kısırlık tedavisinde, adet düzensizliğinde, erken menopoz e, te- tehdidinde olanlarda, polikistik over dediğimiz hastalıklarda, e, cinsel e, ilişki konforunda bozuk olan e, e, kadınlarda e, tedaviye başladığımızda, uygulamalara başladığımızda bazı bilimsel çalışmaların ışığında elimize bazı güzel sonuçlar ortaya çıktı. Bunlardan bir tanesi de rahim duvarı ile ilgili. Bir organizatör gönderiyoruz, bir tamirci tadilatçı gönderiyoruz. Daha önce polip ve kalınlaşma gibi şikayetli olan kadınlarda biz bunu tedavi ettikten sonra mekanik olarak e, ve tabii patolojisi net olarak ortaya çıkan hastalardan bahsediyorum. Tamamen rahim duvarını temizleyip ardından çıkacak olan çıkacak olan yeni rahim duvarının oluşmasında P R P uyguladığımızda bir sonraki e, sikluslarında ve dönemlerinde polip ve rahim duvarı kalınlaşma riskinin azaldığını gördük. Dolayısıyla şimdiye kadar özellikle menopoz durumundaki kadınlarda altı ay önce biyopsi oldum, altı ay sonra kontrole geldim, tekrar kalınlaşma var, tekrar biyopsi mi olayım, ameliyat mı olayım? Ameliyat olmasına gerek yok. Çok agresif tedavilere artık gerek yok. Günümüzde kozmetik ve minimal invazif tedavilerle biz hastaya yaklaşmaya başladık. Defansif tıp da tabii bu gündemde. Hele hele bu pandemi dönemlerinde daha non-invazif, daha az invazif yöntemlerle tedavi etmeye çalışıyoruz. Daha önce patolojisi temiz olan kadınlarda son altı ay içerisinde ya da bir yıl içerisinde elinde patoloji raporu varsa bu P R P yöntemiyle bundan sonra oluşabilecek olan polip ve kalınlaşmayı en aza indirmiş oluyoruz.
Çok güzel.
Hocam peki pandemi döneminde malum e, insanlar evden çıkmayı çok tercih etmiyorlar, korktular, ettiler vesaire gibi durumlar oldu. Bu konuda özellikle e, hanımefendilere Kadın hastalıkları konusundaki önerilerinizi almak isteriz. Bir hekim olarak çünkü çok önemli. E, gitmekte çekiniyorlar. İşte çok dışarı çıkmak istemiyorlar.
Hı, aynı şeyi ben de soracaktım.
Şimdi pandemi döneminde e, kadınlarımızın ister gebe olsun, ister doğurganlık çağında e, korunan e, e, bir kadın olsun ya da menopoz döneminde bir kadın olsun, kesinlikle ve kesinlikle hiçbir şeyden çekinmelerine gerek yok. En azından e, gebe olmayanlarda bir antikor tayini bile yeterli oluyor. Gebelerde biz şimdiye kadar yapmış olduğumuz çalışmalarda e, koronavirüs kovid on dokuzun plasadan, plasantadan geçmediğini biliyoruz. Ancak ve ancak üçüncü trimester dediğimiz son üç aylık döneminde doğum sırasında yoğun bakım şartlarında doğum yapmalarını öneriyoruz. Normal doğumda koronavirüsün bebeğe bulaştığını biliyoruz. Sezeryan sırasında yine bebeğe bulaştığını biliyoruz. Koronalı bir gebeden bahsediyorum ama doğum sonrası yeni doğan ünitesi, enfeksiyon hastalıkları ünitesi e, koşulları iyi olan bir hastanede doğum yapmalarını öneriyoruz.
Peki hocam çok teşekkür ediyoruz. Yine çok kıymetli bilgiler
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler hocam.
verdiniz. Çok sağ olun. Kıymetli izleyenler, T V sekiz ekranlarında sekizde Sağlık'ta konuğumuz Profesör Doktor Haşmet Mesut Özsoy'du. Kendisi kadın hastalıkları ve doğum uzmanıydı. Bugün özellikle rahim duvarı ve üzerindeki polipler ve kalınlaşma, kalınlaşmalar üzerine konuştuk. Çok kıymetli bilgiler aldık. sekizde kalın, bizden ayrılmayın.
Bizimle kalın.
Sırada arkadaşlarımızın hazırladığı görüntüler var. Diş hekimi ve protez uzmanı Çağdaş Kışlaoğlu geliyor. Hep birlikte izleyelim.